Dostlar selamlar. Sıfırdan Eternus'un dördüncü bölümündeyiz. Kanka yok ettin beni, sakin ol. Onu kaçırmadın değil mi? Süpersin. Güzel. Elemanı kestik. Lane'i pushlamak için üçüncü skillimi fullledim. Temel şarjörü alacağım direkt bu arada. Şarjör kapasitesi konuşamadım. Kapasitesi düşük. İstemiyorum, sevmiyorum. Yükseltmem lazım diye düşünüyorum. Bin yapayım öyle gideyim ya. Oğlum siz ruh çalmayı falan da biliyorlar anasını satayım. Şöyle yapayım. Temel şarjör. Şöyle yapayım hatta adamlarla kapışacağımız için. Güzel. Çok hızlı gelemeyecekler muhtemelen. Biraz vuruyorum o yüzden. Oğlum hızlı gelemeyecekler dedik. Geldi, geldi hemen. Adam beni stunladığı zaman bayağı bir vuruyor. O yüzden kalıcı büyüyü alayım ya. Anti canavar mermilerini alacaktım ama bu daha iyi bir seçenek şu an. Şunu kaçırma kankam. Güzel. Kanka önüme geçmedi, adamı göreyim vurayım biraz. Senin yüzünden adamı göremiyoruz. Dikkatli oynuyorum biraz. Ekstra şarj lazım.
Kanka biraz kaç istiyorsan. Skillim yok şu anda. Açtı, vuracak bana. Biraz daha vurmaya devam edeyim. Şunu öldüreyim ya. Ölmedik, güzel. Şarj sesini duyduğum anda kaçtım zaten. Karşıda yine Smurf var anladığım kadarıyla. Bizim adam vursa bir tane alırdı. En azından kuleye aldık. Okey, kabul edilebilir. Kabul edilebilir. Ne yapalım? Anti canavar mermilerine gerek kalmadı bence. Şöyle yapayım. Hızlı koşma botlarımı alayım.
Your spirit will be forged into a weapon.
Bizim adam nerede? Burada. Güzel. Kanka bizim adam... Neyse. Bizim adam reaksiyon veremedi tam. Canı da azmış. Öldü, o da öldü. Öldü mü? Öldü, evet. Evet, olsun, sıkıntı yok.
I don't go selling these to just anyone.
Ölsün kardeşim. Bu arada anladığım kadarıyla karşıda Smurf var. Yine var. Yine mi öldük? Abi skillimi yuttu yine ya. Hiç, hiç sevmediğim olay ya. Skill'i yutuyor. Şu an biraz işler sıkıntılı anladığım kadarıyla. Canı az. Gidebilirim belki şuradan item falan almaya çalışır mı? Alamaz ama zaten. Kendime attım skill'i bilerek.
Farmlamaya başlayacağım bu arada. Burayı kim aldı lan? Ne alaka? Ne kadar kötü attım bunu ya. Allah kahretmeye, bu ne abi? Acele ettim. Attığım skill'e bak. Abi şansımıza Seven kalmasaydı. Ulan eğlenecektik tam. Şansımıza Seven kaldı.
Yamato.
Neyse, bahtımızda bu varmış. Ne yapalım? Ne oluyor? Oğlum Pix kim lan? Smurf müsün kanka? Karşıda Smurf var yine. Kanka Smurf'sün değil mi? Ben de Smurf'üm. Tanıştığıma memnun oldum.
Fear. I shall temper your spirit.
Umarım bizim Haze de iyi oynuyordur. İyi oynuyor gibi görünüyor. Ruh da geri kalmış ama olsun. Ya da ben çok öndeyim. Doğru doğru ben öndeyim biraz. Pix. Ekstra yenileme almayacağım. Neye öldü lan o? Şuraları farmlayalım. Ben de geldim buraya ama neyse. Şuradan kule alsak çok güzel olur ya. Ultiyi ne attın oğlum? Ne yaptın lan? Tamam.
Our blue guardian has been defeated.
Güzel. Güzel, bizim eleman yine geldi. Güzel. Şurayı alırsam güzel olacak. Esnek açalım ya. Amacımız esnek açmak olsun yani. Esnek iyidir. Güzel. Neyse oraya gitmeyeyim şimdi, skillim yok. Üçüncü skillimi fulllediğim için üçüncü skillim yokken gitmiyorum herhangi bir yere. Farmlamaya başladık sağlamca. Buradan bir sarıya gitmem gerekebilir gibi görünüyor şu anda. Bizim takım ölüyor. Char'ın düz vuruşlar şu anda güçsüz bir tık. Onları güçlendirmem lazım hızlıca. Şu lane'i de iteyim. Orman döneyim yine şuraya. Bizim adamlar oğlum. Abo. Lan oyun gitti mi yoksa ya? Oynuyoruz ama. Haze de yok bende. Haze olsa imkanı yok ama. Eyvah. Eyvah. Neyse biraz oyuna dahil olalım. Farmı falan bırakayım. Savaşmaya çalışalım biraz. Hızlı şarjımı aldım. Güç artışımı aldım. Hızlı adımlarımı aldım. Baskılayıcı alamıyorum. Mermi zırhı saçma olur ya. Neyse alayım yine de.
Guys, relax. I am smurfing. No quit please. Takıma biraz gaz veriyorum. Oyundan çıkmasınlar diye. Amacım oyundan çıkmamaları. Oyundan çıkarlarsa bu arada yeniliriz ki bu elo'da çıkılıyor oyundan, söyleyeyim yani. Adam bırakıp çıkıyor dümdüz oyunu. Şu kuleyi zorlayabiliriz. E'sine kaçmak istiyorum biraz. Teşekkür ederim kanka. Ah be. Ne yapacağız? Arkamda ne oluyor oğlum? Şu anda birinci skillimi atmıyorum. Biliyorsunuz, görüyorsunuz. Kaçabildiğim kadar kaçayım biraz geriye. Oynama vaktim geliyor, az kaldı. Şimdi attım birinci skill'i. Öldük. Okey. Biraz daha güçlü olmam lazımdı. Gücüm yetmedi. Bu arada bizdeki adam oyundan çıkmış. <laughs> Demiştim ama bu adam oyunun başında mı çıktı bilmiyorum. Adam oyunda yokmuş oğlum. Guys, please don't quit. I am Smurf. Hard carry, please. Adamlar oyundan çıkmazsa belki taşıyabilirim ama bizimkiler çıkmaya devam ederse nasıl olsa ceza yemeyeceğiz diye o zaman işler sarpa sarar, öyle söyleyeyim. Mid boss mu kesiyorlar cidden?
Nerede diğer adamlar?
Good work, Abrams. They delivered the earth.
Bu arada item süresi kısaltma mı alsam, uzatma mı alsam? Bir şeyler almam gerekiyor bu maç. Çok fazla skill atmam gerekecek bu maç. Üçüncü skillimi çok iyi kullanmam lazım. Boş yerlere atmam lazım. Atarsam Mortingen çünkü. Dedikten sonra şurada atmam yok mu? Dikkatli oynuyorum, relax oynuyorum, sakin oynuyorum. Arkada farmların ne işi var? Oğlum ne işiniz var burada? İtem almam lazım. Ölmeyin oğlum lan. Şunun menzilini arttıracağım. Tamam. Onun menzilini de arttırdım. Başka bir şeyin menzilini arttırmadım. Bak, ikinci skillim falan da değil yani. Onun üzerine oynayacağım bu maç. Skillim gelene kadar kaçıyorum biraz. Oyalanıyorum. Güzel. Lane'i itmeleri lazım. Büyük mü şunlar kaç? iki yüz falan salayım. iki yüz bile değilmiş anasını satayım da neyse.
altı bin iki yüz lazım oğlum, hadi. Hiçbir şey vermedi ya. Neyse buff'ımı alayım o zaman.
Into my power.
Nerede diğer eleman? Kanka skill geldi yalnız. Öldün gibi kanka. Peki. Vur kardeşim vur. Acıma, acıma vur.
They only have one shine left.
Acırsan acımayacak konuma düşersin, vur.
Their vision is exposed.
Olmadı, olamadı. Çok fazla param var, olmadı o yüzden. Bir kişi bile kessem benim için iyidir yani.
Vay arkadaş. Maviye gidip savaşa katılmam lazım. Hemen gideyim. I come in blue guys. And go finish. Tamam, burada savaş bitti. Burada oyun bitti gibi. Güzel. Go finish guys. Thanks. Kanka ne yapıyorsun? Çılgın mısın? Go finish guys, come.
We took them out.
Well played guys. G G. Dostlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dördüncü maçımızdı. Dördüncü maçı da kazandık. İstatistikler şu şekilde. otuz dörde beş. yüzde yüz win rate'de gidiyoruz. Bay bay.